Hemen
Yıllardır uyarılara aldırış etmeden, internetten sipariş ettiği bitki çayını tereddüt etmeden kullanan genç kız ölümden döndü. Sadece on beş gün kullandığı bitkisel karışım nedeniyle komaya giren genç kız ölümden kıl payı kurtuldu ama karaciğerini kaybetti.
hemen.
Konya'da hemşirelik okuyan Seda Nur Çalışkan, reklamlarda gördüğü ve ünlülerin kullandığı bitkisel karışımı hiçbir uzmana sormadan kullandı. Şanslıydı çünkü ölümden kıl payı kurtuldu ama karaciğer nakli olmak zorunda kaldı.
Diyetisyene gittim. Diyetisyende e, yeşil çay türevleri kullanabileceğini, ödemini atabileceğini e, söyledi. Sonra internette araştırma yaptım. Bir sürü ünlü bu çayı kullandığını öğrendim. Ünlülere kandım daha doğrusu. Meğersem onlar da işte mide ameliyatı olmuş, e, başka ameliyatlar olmuş. Ben bunları sonra öğrendim. Tabii bu çayların tadı da çok kötüydü. Ben de en sonunda on beş paket falan kullandıktan sonra bıraktım çayı. Çayı bıraktıktan dört beş gün sonra e, mide bulantım, kusmam, kaşıntılarım ve sarılığım çıkmaya başladı. dört beş tane hastaneye gezdim ve bir aylık süreçten geçtim. Tabii bu süreçte sürekli hastanelerde e, değerlerim yükseliyordu. Sürekli kanımı değiştiriyorlardı. Ama hiçbir değerim düşmüyordu. Daha da artıyordu. En sonunda üç günlük komaya girdim. O üç günlük komada dayanamayacağımı, oksijenimin bile yetmediğini, hastayı kaybettiklerini söylediler. Söylemişler daha doğrusu.
Operasyonu gerçekleştiren Meram Tıp Fakültesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı öğretim üyesi Doçent Doktor Tevfik Küçükkartal, piyasadaki zayıflama ürünlerinin ciddi tehlikelerine işaret etti.
Bulundu ve hastanın Sağlık Bakanlığı'nın tahsis etmiş olduğu özel ambulans uçakla karaciğeri Konya'ya getirilerek başarılı bir karaciğer transplantasyonu yapıldı. Eğer bu hastaya nakil gerçekleşmeseydi hastamız şu anda hayatta olmayacaktı ve hayatının baharında maalesef yaşamını kaybetmiş şekilde aramızdan ayrılmış olacaktı. Burada değerli halkımıza şunu belirtmek istiyorum. Diyet ilaçları, zayıflama çayları gibi ilaç dışı, tıbbi ilaç dışı birçok ürün piyasada satışta ve halkımıza bunları değişik nedenlerle özellikle zayıflamak amacıyla kullanmaktalar ve buna büyük ümitler, umutlar bağlamakta. Bu ürünlerin çok ciddi faydası olmadığını, çok ciddi bilimsel çalışmalar yapılmadan piyasaya çıktığı için tam tersine ciddi tehlikeler içerdiğini, hatta bu hastamızda olduğu gibi karaciğer komasına girerek yaşamını tehdit edecek boyutlara ulaştığını maalesef şahit olmuş bulunuyoruz. Bu ürünleri kullanırken Bunların ilaç mı yoksa bitkisel kaynaklı bilimsel çalışma yapılmadan piyasaya sürülmüş ilaç mı, bunu araştırmak gerekiyor.
Öte yandan konuyla ilgili bir açıklama yapan Türk Eczacıları Birliği, bugüne kadar bu tür ürünlerle ilgili defalarca uyarılarda bulunduklarını, bitkisel bile olsa bu türlü ürünlerin aslında birer ilaç olduğunu belirtti.
Şimdi bitkisel ürünleri biraz açmak lazım. Genellikle müstahzar haline getirilmiş olan gıda takviyeleri şu anda en büyük sorun. Çünkü tağşiş ediliyor bunlar. İçerisinde işte bir kapsülün içerisinde diyelim ki üzüm yaprağı konuyor. Ee, sadece içinde bu var diye satılıyor. Zayıflama e, ürünleri de genellikle e, farmasötik forma e, getirilmiş olan bu ürünlerin kullanımından sonra e, arıza çıkıyor. Bunun içinde genellikle işte orlistat, sibutramin gibi e, daha önceden ilaç olarak kullanılan ama etken maddeleri işte F D A ya da E M A tarafından yasaklanmış, Türkiye'de de geçmişte satılmış ama daha sonra yasaklanmış olan e, ürünlerin ya e, etken maddeleri ya da onların türevleri kullanılıyor. Şimdi bu içerisinde bitkisel olmayan kimyasal maddeler bulunduğunda e, bu sefer ortaya e, bambaşka bir e, durum çıkıyor ve işte iki gün önce bir e, karaciğerini kaybetmiş, bu yüzden karaciğerini kaybetmiş, zayıflama amacıyla e, bitkisel ürün ya da gıda takviyesi kullanan bir e, üniversite öğrencisini duyduk. Bu gerçekten bizi üzdü. Ama bu şunu tekrar açığa çıkardı. Her ne kadar Türk Eczacıları Birliği olarak bizim yıllardır e, gıda takviyesiyle ilgili e, çok ciddi alan anlamda bir sorun olduğunu anlatmamıza rağmen hala o gün o kaldığımız yerdeyiz. Bugün hayatlar kaybediliyor. Fakat buna ilişkin bu işin simsarları, bu, bu işten para kazanan insanların ne kadar rahat bir şekilde toplumun sağlığını e, tehlikeye attığı e, gün gibi aşikar e, bir şekilde önümüze çıkıyor. Eczacıların sorumluluğu aslına bakarsanız iki bin on dört yılında çok daha netleşti. on sekiz Ocak iki bin on dört tarihli bir torba yasada düzenleme yapıldı. Bu düzenleme bin iki yüz altmış iki sayılı Tıbbi ve İspençiyari Madde Müstahzarat Kanunu on sekizinci ve on dokuzuncu maddelerine ilişkin. O da şunu söylüyor. Sağlık beyanıyla e, satılan her ürün mutlaka Sağlık Bakanlığı tarafından ruhsatlandırılacak. Yani Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı e, ya da Gıda Tarım Hayvancılık İl Müdürlüğü tarafından izin verilen gıda takviyelerinin içerisinde sağlık beyanı e, ile satılan bir ürün söz konusuysa buna ilişkin büyük bir e, müeyyide getirildi bu kanunda. bin iki yüz altmış iki sayılı kanun on sekizinci ve on dokuzuncu maddesine aykırı bir şekilde Ee, Sağlık Bakanlığı tarafından izin verilmemiş, e, Tarım Bakanlığı tarafından izin verilmiş olan bu ürünlerden sağlık beyanıyla satılanlar eğer eczanelerde tespit edilirse çok ağır para cezaları söz konusu. Bunların internetten satılması da tabii büyük oranda yasaklanmış vaziyette kanunla. Ama biliyorsunuz kanunlar mutlak surette e, bu kanuna aykırılığı tespit edildiğinde engel olan e, yasalar ya da e, müeyyideler. Şu anda internette çok büyük bir e, başıboşluk söz konusu. Bizim eczacı meslektaşlarımıza tavsiyemiz şu olacak. Birinci olarak sağlık beyanıyla bir gıda takviyesi eczanede satılıyorsa asla bunu satmasınlar. Çünkü müeyyidesi çok ağır. Ha üretmişin, ha satmışın fark eden bir şey söz konusu değil. İkincisi, buna ilişkin internet siteleri tespit edildiğinde de Türk Eczacıları Birliği'nin ihbar hattına, web sitesindeki ihbar hattına bildirirlerse biz hem Tarım Bakanlığı'na, hem Sağlık Bakanlığı'na, hem B T K'ya hem de Cumhuriyet Başsavcılığına gerekli müracaatları yap- yapıyoruz ve bunların e, hem e, internet sitelerinin kapatılmasını istiyoruz hem de müeyyidelerinin uygulanmasını istiyoruz. Ama eczacı meslektaşlarımızın gıda takviyeleri açısından dikkat edeceği en önemli şey mümkünse markası bilinmeyen ve e, nerede üretildiği konusunda e, çok da e, açık olmayan e, bu ürünleri eczanede bulundurmasınlar. En azından halk sağlığına e, bu ürünleri bulundurmayarak e, bu vatandaşların bunları almasını engelleyerek bir faydamız olabilir. Ama tabii burada en önemli sorumluluk Sağlık Bakanlığı'na ve Tarım Bakanlığı'na düşüyor. Keşke Tarım Bakanlığı e, yasal bir düzenleme yaparak müstahzar haline getirilmiş olan gıda takviyelerini münhasıran eczanelerine sattırabilme e, düzenlemesini yapsaydı. Biz bunu iki yıl evvel Tarım Bakanlığı'yla yaptığımız görüşmelerde istedik. Hala bu konuda çalışmalarımız devam ediyor. E, sağlık beyanıyla bir ürünün e, ortaya çıkmasını engellemek de Sağlık Bakanlığı'nın işi. Bakanlık bu konuda e, ancak e, Türkiye'de toplumu ilgilendiren, medyada haber olan bir konu olduğunda e, ilgilenmeye çalışıyor. Bunu bırakması lazım tezelden ve e, bir an evvel bu ürünlerin e, üretiminden satış noktasına, vatandaşa ulaştırıncaya kadar ki her aşamasını e, kontrol edecek, belli bir disiplin altında olmasını sağlayacak mekanizmaları kursun.